Sence yetiştirebilecek miyiz?
Tabii tabii Hülya Hanım. Eserlerin hepsi on numara olacak. Hiç merak etmeyin siz.
Ha? Nasıl oldu?
Vallahi Hülya Hanım siz daha iyi bilirsiniz tabii ama... kafadan dikenler falan kafadan çıkmış agresif göründü bana yani.
Aslında öyle olsun istedim. Ama yine de yani sanki biraz biçim özün önüne geçti.
Evet evet. Bana da biçim biraz özün evet önünde gibi önüne geçmiş.
Vallahi sen kaptın bu işi Yaşar.
Şş, Yaşar, senin için heykelci olmuş diyorlar lan.
Ha. İdare ediyoruz işte ya. Naci abi, bir çay ver hele.
He?
Yalnız iç duyumsaması yoğun olsun.
Ney?
Ya demli olsun, demli.
Ya sen ne diyorsun oğlum ya? Başımıza <laughs> entel mi oldun sen ya?
Allah Allah ya arkadaşım. Biraz sanatla ilgilenin ya. Sanatla uğraşın biraz ya. Hayır, cahil geldiniz, cahil gideceksiniz Halit. Ben ona çok korkuyorum vallahi.
Şş, Yaşar, kadınmış hem bu yanında çalıştığın?
Ha. Hanımefendi dersek.
He, hanımefendi. Bana bak, borulara çakarken bu hanımefendiye de çakıyor mu lan?
Lan edepsiz, edepsiz terbiyesiz.
Oğlum, la. La sakin ol la.
Bırak lan, bırak lan.
Allah Allah, şaka yaptık oğlum.
Yürü lan! Bana böyle edepsiz edepsiz şaka yapma oğlum ya. Allah Allah. Yok ya, yok. Hata bende. Hata bende ki sizin gibi cahil cühela takımıyla takılıyorum ben ya. Çay kalsın Naci abi. İstemiyorum.
Ya bu heykelci değil, değil. Artist olmuş oğlum artist.
Ama işte halktan kopmuş, halktan.
Hem de nasıl?
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Vicdan. Hülya Hanım gönderdi bunu.
Ne o kız?
Aç.
Ne davetiyesi kız? Ha, sergiye mi?
He, sergiye. Dedi ki eşinle sen davetlisiniz. Eşini de al gel dedi. Bu yaptığımız heykellerde benim kadar senin de emeğin var dedi. O yüzden gideceğiz bugün, tamam?
Kız ben utanırım, gelemem ya.
Ne utanacağız ya Allah Allah. İyi akşamlar, kolay gelsin, iyi nöbetler. Vay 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 vay. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Al gülüm. Sağ ol. Gel. Çok güzel olmuş ya.
Allah'a.
Vallahi kocaman kız. Vicdan onu öyle içme ha, tamam mı? Süs o.
Merhaba Yaşar Bey, hoş geldiniz.
Hoş gördüm Beyza Hanım.
Çok kalabalık, büyük bir ilgi var.
Vallahi maşallah.
Beyza Hanım bir bakar mısınız?
Tabii, kusura bakmayın, affedersiniz.
Estağfurullah, kolay gelsin.
Bu kadın kim?
Küratör, sanatçıya yakın olan, ona yol gösteren insan. Beyza Hanım sürekli atölyeye geliyordu gülüm. İşte Hülya Hanım'la böyle konuşuyorlardı falan.
Sen niye demedin bu benim karım diye?
Vallahi şey olmadı, fırsat olmadı. Kadın aldı götürdü Beyza Hanım'ı. Bak.
Bu da böyle size çıplak poz falan verdi mi Yaşar? Verdi mi Yaşar?
He vicdan, verdi. Hülya Hanım da o çıplak pozlara baka baka böyle heykeller yaptı. Bak, ha bunlar.
Kız, Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya?
Heykel gülüm işte bunları yaptık.
Tamam da ne yani?
Heykel.
Kız tamam ney?
Bak burada yazıyor. Yanılsama ve yargı.
Allah Allah. Ne anlatıyor?
Gülüm şöyle söyleyeyim sana. Bilinç dışını usul denetiminde açığa çıkarma çabasını anlatan bir heykel. Çok güzel bence.
Çok güzel gerçekten.
He.
Yaşar bu mu güzel ya?
Kız sus.
Kız o diken diken ne?
Gel gel bak. Bak yazıyor ha. Agresif yanılsama.
Bu ne kadarmış hayatım?
25.000 dolar yazıyor.
Bence gayet normal.
Bence de.
Bir tanem koleksiyonumuza bu sergiden mutlaka bir şey katmamız lazım. Değil mi?
Evet, katılıyorum sana ben de.
Tamam, peki. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar, iyi gezmeler.
Teşekkür. Sağ olun.
Duydun değil mi?
25.000 dolar orada da yazıyor zaten. Sağ ol baba. Vicdan biraz yavaş.
Bu senin fiyatlardan haberin var mı Yaşar?
Yok kızım bana fiyatlarını. Ben maaşıma bakıyorum zaten.
Peki bir şey soracağım. Şimdi bu işte pirincin kilosu, bu borular metresi falan. Yaşar bu boruların size girişi ne kadar?
Boruların bize girişi.
He. Buna ne kadar boru gitti?
Ya vicdan bu boru değil artık, bu heykel ya. Gülüm bunu yapmak kolay mı zannediyorsun sen?
Bu eserin adı neymiş?
Kaos beyefendi.
Sanatçı neyi anlatmak istemiş? Pek bir bütünsellik kuramadım eserle.
Efendim şöyle anlatayım size. Makrokozmozdan mikrokozmoza giden yolda insanın kişisel fantazilerinin boşalma noktasında yaşamış olduğu kaosu biyomorfik çizgilerle yansıtmaya çalışmış sanatçı. Arz ederim.
Enteresan. Siz serginin küratörü müsünüz?
Yaşar benim kocam imalatçı.
İmalatçı mı?
Evet canım.
<laughs> Benim hanım biraz şakacıdır kendisi. <laughs> İyi akşamlar. <laughs> Vicdan sen ne diyorsun Allah aşkına?
Kız ne dedim ya?
İmalatçı dedin gülüm. Toptancı deseydiniz Vicdan Hanım ha? Hatta deseydi ki hurdacılar çarşısına gidiyorlar, boruları kiloyla alıyorlar deseydin. Allah aşkına lütfen rezil olduk ya.
Kız sen demedin mi? Yalan mı dedim? Sen dedin ben de yapıyorum diye.
Gülüm ben yapıyorum demedim. Ben Hülya Hanım'a yardımcı oluyorum dedim o yaparken ya. Oh.
Yaşar sen öyle nasıl konuşuyorsun ya? Öyle neler anlatıyorsun? Sen neler biliyorsun bunlar sana ağzı açık bakıyorlar ha. Bunlar bir de tahsilli tipler Yaşar nasıl dinliyorlar ha?
Esra mı diyor kız?
Vallahi. Kız sen ne yaptın? Entel mi oldun ya? <laughs> Yaşar sen entel mi oldun ya?
Yok kız ne enteli ne menteli. Biz atölyede çalışırken Hülya Hanım'la Beyza Hanım konuşuyordu ya. Onların konuşmasından duydum.
Kalk. Kalk kız bu. Kalk bu heykel gene yok ya.
Ne heykeli?
Kız bu çakmak ağaç gene yok ya. Kalk Yaşar. Kalk vallahi kalk ya.
Lan kaos ne? Ananım. Kaos. Yok. Allah yok. Vicdan yok. Kız yok. Bizden kaos yok. Kaos!
Oğlum aldık biz bu 50 bin dolarlık şeyde ne yapacağız bunu biz?
Bir tarafına sokarsın.
Var ya, yakışıyor uçan tekme ya. Nerede satacağız oğlum bunu?
Oğlum nerede satılıyorsa götürüp satacağız işte.
Nerede satılıyor bu?
Ben lan konuşturuyorum ben. Nerede satılacak oğlum? Sanatçıda falan.
Hangi sanatçı lan?
Oğlum resimlerin satıldığı dükkanlar var ya, heykellerin de satıldığı dükkanlar vardır. Bulacağız bir dükkan.
Ha.
Satacağız.
Yemin ederim delireceğim vicdan vallahi ya. Ya nereye gider bu heykel ya? Ha? Bak rüya görüyorum de kabus de. At tokat ulan. At tokat.
Oh! Kız niye vurdun?
Kendine gel ya. Tamam şey.
Nerede bu heykel?
Kız ben her yeri kilitledim. Vallahi kilitledim Yaşar, ben bilmiyorum ya.
Ya bizden kilitledi de nereye gider bu heykel ya? İkincisini de kaybettik. İşsiz güçsüz kalacağım ya. Ben kadına ne diyeceğim?
Tamam kız korkuyorum, yapma öyle ya.
Oğlum var la burada heykel.
Ha.
Aa, her yer heykel.
<laughs>
Buyurun, yardımcı olabilir miyim?
Selamun aleyküm. Biz heykel bakıyoruz.
Heykel mi bakıyorsunuz?
Böyle karman çorman olanlardan var mı elinizde? Yani varsa kaç olur?
Elimizde hiç satılık heykel kalmadı.
E bunlar ne var işte?
Onlar sergi için ve hepsinin sahipleri var.
Bir şey soracağım. Olsa kaça olur bu mesela?
Olmayan şeyin fiyatını da vermiyoruz beyler. İyi günler. Kemal, arkadaşlara yolu gösterir misin?
Tabii, buyurun. Senin tipini var.
Bir dakika ya. Bu nasıl muamele? Bir dakika hocam ya.
Tamam biz biliyoruz yolu ya. Lan İbneye bak resmen kovdu bizi ya.
Adam haklı oğlum. Bizde heykel alıcısı tipi yok ki.
Oğlum heykel alıcısı diye bir tip mi var lan?
Var tabii lan. Allah Allah. Şu haline kılığına bak. Bak bak şuna bak. Kim inanır lan bizim 50 bin dolarlık heykel sahibi olduğumuza? İnanmadı zaten.
O zaman abicim biz de paçayı ona göre düzeltiriz. Gel.
Ne yapacağım kız ben? Allah resmen belamı veriyor benim. Ne yapacağım ben?
Yaşar bak. Bir tane daha yaparsın.
Ne diyorsun kız sen?
Bir tane yaptın, bir tane daha yaparsın.
Vakit yok. Hülya Hanım bugün döner.
Sen bana göstertirsin, tamam mı? Ben de sana yardım ederim. El birliğiyle yaparız biz Yaşar. Kız öyle bakma Allah aşkına, ben korkuyorum ya. Yaparız. He? Yaşar.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hayırlı işler abicim.
Sağ olun.
Bizim elimizde böyle bir Hülya Başarangiloğlu heykeli var. Biz bunu bir elden çıkartalım diyoruz. Ne yapabiliriz?
Açık söylemek gerekirse ben bunu şimdi babama aldım. Ama sevmedim. Isınmadı.
Çok acayip oldu adam yani. Böyle heykeli görünce bir böyle bir terslendi falan. Karmaşık duygular falan oldu. Böyle bir pis oldu yani.
Geçmiş olsun. Hülya Hanım çok popüler modern sanatçılarımızdan biridir. Zahmet edip bırakırsanız ilgilenen birkaç kişiyi arayabilirim.
Tabii bırakırız biz.
Ya yeminle zaten hiç kullanılmadı. Sıfır sayılır.
10 numara abicim çaça. Kaportada çizik yok öyle diyeyim.
Çeçe.
Ayıptır sorması, bu aralar heykeller kaçtan gidiyor misal?
Fiyat konusunu alıcı çıktıktan sonra belirleriz.
Anladım.
Peki bu eser Hülya Hanım'ın kübistik döneminden mi yoksa fütürist eserlerinden mi?
Buyur.
Heykel diyorum. Kübistik mi, fütüristik mi? Pardon, şuna bakıp geliyorum.
Oğlum herif çalışmadığımız yerden sordu ya.
Yürü lan yürü. Sanat konusunda mal olduğumuzu anlamasın. Çalışıp gelelim yürü.